Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Toca Life World hileli nasıl indirilir içerik 2 seçeceğiz. Benim bir önceki videoda anlattığımda adı neydi? Site silinmiş. Anlattığım site silinmiş. Şimdi size Happy Mod'dan nasıl indirilir onu göstereceğim. İlk önce Google'a giriyoruz. Sonra benim böyle buraya yazdığımı Happy Mod deme yazıyorsunuz. Sonra böyle bir şey çıkacak. Hileli APK indir Happy Mod %100 Working Mod yazacak. Buna tıklıyorsunuz. Sonra burada böyle sonra dediğim siteye girdiğinizde böyle bir şey çıkacak. Burada uygulamayı indir. Buna tıklıyorsunuz. Sonra burada böyle bir yazı çıkacak. Bunu indirin, gerçekten hiçbir sorun yok. Zaten herhalde şu an indirildi. Evet, indirildi. Sonra bunu buradan uygulamayı yüklemek istiyor musunuz? Yükleye basıyorsunuz. Sonra aç'a tıklıyorsunuz. Sonra böyle bunlara izin falan verin işte. Reklam çıktı. Geçecek şimdi. Şöyle. Evet, şimdi geçti. Siz de şimdi uygulama yüklendi. Şimdi nasıl indirilir onu göstereceğim. Buradan Toca World arama butonunu şöyle yazacağız. Şimdi arama butonuna girdiğimizde Toca Life yazıyorsunuz. Sonra sizde böyle bir şey çıkacak. Toca Life World çıkacak. Sonra buradan bu yeni çıkan sürüm galiba. Bundan bir dakika, orijinal dur. Burası mı? Herhalde bu. Bir dakika, ben hemen buna bakıp geleceğim. Size söyleyeceğim. Evet arkadaşlar, normal bir şeymiş işte. Sonra dediğim gibi her şeyi yaptıktan sonra böyle bir şey girdiğimizde buna tıklıyorsunuz şuradan. Şuna yani. Sonra buradan bu kaynağa izin vere basıyorsunuz. Herhalde bir şey oldu. Evet. Şimdi izin, bir dakika. Ben böyle oldu. Buradan indir APK yazıyorsunuz. Sonra bu sizde indirilecek. Ben de hemen indirilsin geleceğim. Çünkü indirilmesi uzun sürüyor. Evet arkadaşlar, şimdi ben de indirildi. Buradan şöyle kura basıyoruz. Sonra burada mevcut böyle bir şey çıkacak. İşte buradan yükleye basıyorsunuz.
Ben de yüklenmedi diyebilir çünkü ben yüklemiştim. O yüzden ben de yüklenmedi diyecek. Şimdi böyle siz de yükleyebilirsiniz. Neyse, videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Ve arkadaşlar, benden şöyle bir şey isterseniz şöyle yorumlara şöyle yazın. Şimdi ilk önce video konumuz şu olacak. Tabii ki de bunu isterseniz çekeceğim. Toca Life'daki eşyalarımı nereden alıyorum merak ediyorsanız yorumlarda şey yazın. Toca Life eşyalarını nereden alıyorsun videosu çeker misin derseniz ben de çekeceğim. Neyse, videomuz bu kadardı. Görüşürüz.